Şimdi burada aslında aldığım notlar arasında şu vardı. İsrail'den haber yok diye bir not almıştım.
Değil mi? Bir sessizlik.
Tam da bunun üzerinden şunu söyleyebiliriz. Aslında İsrail bu desteği verdiğinde tek başına bu anlamda olmayabilirdi. Aynı zamanda Amerika Birleşik Devletleri'nin sürece sessiz kalması, bir taraftan biz buna destek vermiyoruz diye yarım ağız bazı söylemlerde bulunsalar da kamuoyunun ve medyanın yoğun bir şekilde bu süreci desteklemesiydi. Şimdi bu birlikte yürüyen bir süreçti. Fakat ne oldu? Burada gördüğümüz şey şuydu. Çok net bir şekilde ortaya çıkan bu manzarada Türkiye, Irak ve İran'ın sürece müdahalesiyle birlikte Amerika Birleşik Devletleri burada yeni bir tırnak içerisinde cephe açmanın çok ağır maliyetleri olacağını gördü ve burada geri adım attı aslında.
Yani aslında ABD, Türkiye bu öncü rolü üstlenmese, Irak ve İran arasında bu üçlü mekanizma kurulmamış olsa belki de bu pozisyona geri dönmeyecek.
Yani çünkü Beril Hoca'nın söylediği nokta çok önemli, doğru. Yani gerçekten baktığımız zaman şu an itibariyle uluslararası düzenin çatırdamasını istemeyen aktörler merkezi ulus devletleri bir arada tutmak için bir çaba içerisindeler. Fakat söz konusu olan bizim bölgemiz olunca, daha spesifik olarak söyleyelim, söz konusu olan Irak ve Suriye olunca farklı bir yaklaşımla karşı karşıya kalıyoruz.
Suriye
Burada özellikle Amerika'nın temsil ettiği statüko ısrarla bu bölgede bir bölünmenin aslında yeni fırsatlar yaratabileceğini ortaya koymaya çalışıyor. Daha önce de bahsetmiştim. Rand Corporation'ın geçen sene acaba Kuzey Irak'ta bağımsız bir Kürt devleti kurulsa ne olur diye bir raporu vardı ve orada bu süreç tabii yani bu doğrudan Pentagon'un bir finanse
Onun da ne olduğunu söyleyin. Rand Corporation düşünce kuruluşu.
Düşünce kuruluşu.
ettiği, sözcülüğünü yapan bir düşünce kuruluşu. Dolayısıyla aslında çok da zararı olmaz. Hatta Amerika için yeni fırsatlar doğurur demişti. Aynı şey Suriye için de geçerli. Suriye'nin toprak bütünlüğünün korunması o kadar da bizim için temel bir mesele değil. Suriye'deki parçalanma bir taraftan yeni fırsatlar da doğurabilir diye bir söylem vardı. Yeni fırsatlar doğurabilir dendiğinde ilk akla gelen aktör kim? İsrail. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nde bir şekilde bütün dağınıklığına rağmen kurumların ortaklaştıkları nokta İsrail'in bölgedeki güvenliği meselesi. O yüzden bu parçalanmanın İsrail'e bir kazanç sağlayacağı varsayılıyordu ve baktığımız zaman bölge ülkelerinin, bölgenin sahici aktörlerinin üstündeki bu parçalanmayla beraber yüklerin artacağı varsayılıyordu. Bu da aynen Suriye'de olduğu gibi İsrail'in üzerinden yüklerin kalkacağını ortaya koyuyordu. 2011'e kadar bölgede İsrail'in üzerinde olan dikkatin Suriye krizinden sonra ortadan kalktığını gördük. Yani İsrail 2011'den sonra hani Trump geldiğinde ben İsrail'e yardım edeceğim vesaire dedi ama Obama dönemindeki kadar 2011'den sonra İsrail tarihinde hiç Böylesi rahat, böylesi gelişebileceği bir ortam bulmadı, görmedi. Çünkü dikkatler onda değildi ve tam anlamıyla politikalarını hayata geçirdi. Yani işgalci politikalarını da hayata geçirdi. Pek çok adım attı. Şimdi yeni gelinen noktada baktığımızda aslında bir hamle yapmaya çalıştı İsrail ve bu hamlenin şu an itibariyle başarılı olamadığını gördük. Ben burada realist bir perspektifle buradan hemen geri döneceklerini düşünüyorum. Şu ana kadar bununla ilgili bir ses vermemeleri bunu gösteriyor.
Ben de aynı kanaatteyim.
Ha, bu olumlu bir şey midir? Bence bu olumlu bir şeydir. Yani niye olumlu bir şeydir? Çünkü İsrail'in yeniden bölgeye tabii bir müdahale adına bir operasyon içerisine girmesindense realist bir pozisyona çekilip tamam bir şey denedik olmadı demesi ve bunun üzerinden de aktör olarak bölge ülkelerini Türkiye'de dahil esas alarak hareket etmesi bölge barışı açısından önemli bir şey.
Kaybedeni oynuyor tabii.
Yani bu noktanın da altını çizmek lazım. İsrail eleştirisi yaptığımızda sıklıkla şöyle bir şey gündeme geliyor. Bunun altını çizelim. Bir sembolik şiddet gündeme geliyor. İşte İsrail eleştirileri neredeyse baskılanmaya çalışılıyor. Hayır, İsrail'in o attığı dış politikada attığı somut adımları ve içeride attığı, İsrail devletinin attığı, yeri geldiğinde hükümetin attığı yanlış politikaları eleştiriyoruz. Ve burada da bu politikadan geri dönmesi eğer dönerse ve bunda ısrar etmezse olumlu şeydir diye de bunun altını çizmiş oluyoruz. Şimdi burada baktığımızda önemli olan husus ta 2009 yılında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın o zaman Türkiye Hükümeti Başbakanı olarak Londra'da yaptığı G20 zirvesi kapsamında yaptığı bir konuşmada ifade ettiği şeydir. Önemli olan mesele Irak bağlamında söylüyorum, Irak ulusunun güçlendirilmesi meselesidir demişti Erdoğan. Şimdi Türkiye'nin pozisyonu değişti. Türkiye Barzani'ye yatırım yaptı. Türkiye işte madem bu noktaya gelecekti niye o zaman Barzani'ye bu yatırımları yaptı diye eleştiriler var ya. Şimdi burada dönüp gerçekten Erdoğan'ın başbakanken ve sonra Cumhurbaşkanı iken Irak'la ilgili, Irak'ın toprak bütünlüğüyle ilgili olarak yaptığı tespitlere, yine uluslararası platformlarda yaptığı değerlendirmelere bakmak lazım. Çok net olarak ifade ettiği şey şu. İşte o Londra konuşması bence oldukça sembolik. Önemli olan Irak ulusudur. Bugün siz Kürt devleti kuracağım derseniz birileri de çıkar Şii devleti kurmak istiyorum der. Öbürleri çıkar Arap devleti kurmak istiyorum der. Örneğin Irak'ta 3 devlet ortaya çıkar. Amerikalılar ne yaptı? Bunu desteklediler. Türkiye bunun problem olduğunu söyledi. Diğer taraftan elbette baktığımız zaman ortada önemli bir petrol ve doğalgaz pastası da var orada. Ve orada bir özerk yönetim var. Türkiye, Irak merkezi hükümetiyle çatışmadan onların onayını alarak, çünkü dikkat edin ilk bu işte doğal petrol boru hattının Türkiye ile bir ticarete petrol boru hattı üzerinden Türkiye ticarete başlaması Irak'ın izniyledir. Ve Irak'ta da çatışmaksızın böyle bir ticaret sürecini yürüttü. Ama hiçbir surette Burada bir bağımsız yapının ortaya çıkmasını desteklemedi. Aksine bunun çok ağır maliyetleri olacağını söyledi ve böyle bir adım atıldığı andan itibaren de sürekli geri adım atması için talepte bulundu. Sonra sonuç ne oldu? Sonuç itibariyle baktığımızda şu anda sizin söylediğiniz gibi ortada çok ciddi bir hata ortaya çıktı. Şu anda baktığınız zaman işte tartışmalı bölgelerde artık Kuzey Irak bölgesel yönetiminin, Barzani'nin bir etkisinin kalmadığını görüyoruz. Bir taraftan Kerkük'te tabii çok ciddi bir demografi mühendisliği de yapılmıştı ki 2007'de Türkiye bir anlamda oradaki referanduma da bu nedenle müdahale etmişti. Yani söylenen rakam çok ciddi bir rakam. 600 bin insanın oraya getirildiği ve 800 bin olan nüfus 2003'te 1 milyon 600 bine gelmiş durumda ki buradaki aslında o sentetik dizaynın ne olduğunu da görüyoruz. Bir taraftan bu sürecin aslında o bölgenin de doğal kendi sosyolojisine kavuşması için de bir fırsat olarak kullanılabileceğini görüyoruz. Fakat bunlar bir taraftan meselenin daha uzlaşıyla şu anda yürüyen tarafları belki konuşuruz. Ama diğer taraftan bir de demin dediğim gibi bir petrol ve doğalgaz meselesi var, pastası var, onun nasıl paylaşılacağı meselesi var. Türkiye orada bölgesel yönetimle bir ilişki geliştirmişti. Elbette bu gerilim sonrasında Türkiye ya ben bugüne kadar buradan bir ticari ilişkiye girdim, artık bundan sonra İran girsin demeyecektir.
Gayet.
Burada herhangi bir benim artık bir talebim yok demeyecektir. Son derece rasyonel bir şekilde bu ticaretin sürdürülmesiyle ilgili çaba sarf edecektir. Kuzey Irak'taki siyasilerin bu noktayı da görüp bir an önce bu zamana kadar yaptıkları hatalardan bir daha dönmemecesine pişman olduğunu deklare edip bu pozisyonu Türkiye ile iyileştirmeye yönelik adım atmaları gerekir.
Bu çok çok doğru söylüyorsunuz ama şimdi Muhittin Hoca da az önce ifade etti. Orada şu an ortaya çıkmış olan bir liderlik krizi var.
Hiç kuşkusuz.
Çünkü meşruiyeti sorgulanan, az önce siyasi intihar etmiş dediğimiz bir insan var. Seçimler erteleniyor. Yani evvela bu kendi işlerindeki meseleyi bir çözecekler. Ondan sonra Türkiye'nin veyahut uluslararası ortamın karşısına bir liderle çıkacaklar.
Hiç kuşkusuz. Burada hocam bu vurguyu yapmış olmamın nedeni şudur. Bakın Türkiye'de de uluslararası kamuoyunda da yer yer artık Türkiye bu noktadan sonra bak bölgede İran çok etkili oluyor. İşte Irak'ta da Türkiye aleyhtarı bazı aktörler orada bölgeye yerleşiyor. Türkiye bir an önce elini çabuk tutsun da işte Barzani ile yeniden otursun masaya gibi bir takım söylemler geliyor. Ben bu söylemlerin bir karşılığı olmadığını belirtmek için söylüyorum.
Çünkü Barzani'nin bir karşılığı
Şimdi burada.
Şu an itibariyle Türkiye değildir artık burada taş oynatması gereken, hareket etmesi gereken bölgede ki aktörlerin bir an önce bu adımları atmasıdır.
kalmamış.